Gel biraz gel. Sen gel bakayım biraz dışarı.
Hayırdır Ferit, ne oluyor?
Babamla ilgili bana söylemen gereken bir şey var mı?
Allah rahmet eylesin, başı sağ olsun.
Bak bir daha soruyorum. Babamın vefatıyla ilgili bana söylemen gereken bir şey var mı?
Af buyur.
Babamla en son sen görüşmüşsün gecenin bir vakti. Ne konuştunuz, ne anlattı sana?
Adnan amcayla konuştuklarımız bizim özelimiz.
Ne özeli lan? Başlatma özelinden. Benim babam öldü, öldü. Özel mi kaldı?
Ya senin babansa benim de ayrı bir hukukum vardı Adnan amcayla. Anladın mı? Benim canımı sıkma ya.
Ferit.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun lan?
Ferit tamam sakin ol.
Ne oluyor?
Lütfen.
Ben sana bir soru sordum. Cevap vereceksin, ondan sonra gideceksin.
Tamam.
Ya bak Ferit.
Tamam.
Yaman, ne konuştuysanız anlat. Bak böyle susarak olmaz.
Ferit bak hepimizin canı yanıyor. Şimdi sırası değil. Git kendi yasını yaşa. Anladın mı beni? Senin kafandan şu an ne geçiyor bilmiyorum ama biz Adnan amcayla sadece dertleştik, bu kadar.
Lan babamın o saatte dertleşeceği insan sen değilsin. Bana mamal okuma.
Ya, ya sen nereden biliyorsun bizim aramızdaki yakınlığı?
Ulan aranızdaki yakınlık neyse benim babamı yaşatmaya yetmedi. Benim babamı uçurumun kenarında buldular lan. Öldü lan benim babam, öldü. Ne anlatıyorsun bana?
Senin canını daha fazla acıtmak istemiyorum. Beni de rahat bırak, anladın mı? Hadi.
Ferit. Ferit tamam bak gözümün içine bak tamam sakinleş. Şimdi değil lütfen. Şimdi sırası değil tamam. Daha sonra gidersiniz oturursunuz bir yerde konuşursunuz ama şimdi değil lütfen. Lütfen. Babasını kaybedince insan yönünü kaybetmiş gibi oluyor. Biliyorum çok zor. Ama acını öfkeni değil. Sabrına tutunacaksın artık tamam mı? Seni çok seviyorum.
Başın sağ olsun.
İyi ki varsın dede.
Kurtulamadın gitti şunlardan. Ne işin var senin ya orada? Şu kardeş sevdanı da anlayamadım zaten.
Kız sarıldı sana. İçtenlikle hem de. Dede dedi. Peki sen? Hiç mi bir şey hissetmedin? Hiç mi sızlamadı yüreğin? Neden cevap vermiyorsun?
Sızlasa ne olacak? Elif'im hayatta mı kalacak benim yüreğim sızlasa? Ayşe sarıldı diye Elif'ten vaz mı geçeceğim? Elif elimde doğdu. Elimde. İki kızımı toprağa gömünce onun sayesinde hayatta kaldım. Kız ölecek. Biz ne yapıyoruz? Hı? Ne yapıyoruz? Ama Elif yaşayacak. Gerekirse sen öleceksin. Gerekirse ben öleceğim. Ama Elif yaşayacak. Anlaşıldı mı?
Peki Ayşe? Ayşe ölse bile mi?
Ayşe'ye bir şey olmayacak. Ama gerekirse onu da harcarım. Anladın mı?
Yok kızım istemem. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sinan, Ferit. Buraya gelin çocuklar. Geçin oturun.
Hadi bakalım artık toparlayın kendinizi. Bakmayın öyle boş boş. Hayat devam ediyor. Ölenle ölünseydi dünyada kimse kalmazdı. Kendiniz için, aileniz için, benim için yaşamaya devam edeceksiniz. Güçlü olacaksınız. Tamam mı? Tamam mı oğlum? Sinan'ım, artık bu evin emaneti sende. Abisin. Babanın sorumluluklarını sen devralacaksın. Her türlü zorluğa karşı ailenin önünde siper olacaksın. Anlaşıldı mı oğlum? Oğlum. Oğlum.
Kalp Yarası A T V'de.